Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, fındık ile ilgili açıklamalarda bulundu. Enginyurt, İtalyan fındık şirketine karşı hep birlikte dik durulması gerektiğini ve fındık fiyatlarının revize edilmesi gerektiğini söyledi.
Fındık milli bir ürün. Fındık ihracatımızın en önemli rakamı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Değerli basın mensuplarına sesleniyorum. İtalyan Ferrero firmasına karşı hep birlikte dik durmalıyız. Ya bir firma hem alıcı hem satıcı olur mu ya? Hem alıcı hem satıcı olur mu ya? İstanbul İhracatçılar Birliği'nin de üyesi Ferrero, Karadeniz İhracatçılar Birliği'nin üyesi de Ferrero. E pekala bunu alan kim? Alan da aynı firma. Derhal İtalyan Ferrero firması kabuklu fındık alma için piyasadan çekilmeli. İtalyan Ferrero firmasına bir çeki düzen verilmeli. Uyarılmalı. Ve o AKP milletvekili arkadaşımıza sesleniyorum. Rekabet kuruluna gideceksen biz de hazırız. Muhalefet partileri olarak biz de Ferrero firmasını rekabet kuruluna şikayet edeceğiz. Üreticimizin yanındayız. Üreticimizin hakkını savunuyoruz. Cumhurbaşkanımıza son kez bir daha sesleniyorum. Derhal fındık fiyatlarını revize ediniz. En az 60 lira yapınız. Üretici kan ağlıyor, üretici perişan. Biz üreticimizin yanındayız. Demokrat Parti olarak üreticimizi destekliyoruz. Ordu Milletvekili olarak destekliyorum. Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte destekliyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyorum.